Nedim, nöroloji bu tarafta. Yanlış tarafa gidiyorsun.
Nasıl? Heyecanlı mıyız bakalım?
Çok, çok heyecanlıyım.
Babamız yetişemiyor herhalde.
Hı. Babamız diyor. Yetişemiyor diyor. Doktor hanım babamız yetişemiyor diyor.
Doktor hanım kızım. Biraz daha beklesin. Ha?
Hay hay.
İyi misin babaanne sen ha? İyi misin? Kim bekleyeceğiz biz? Kim bekliyoruz?
Evet, artık hazırız değil mi?
Affedersiniz doktora.
Siz anneanne oluyordunuz. Siz de?
Teyze oluyor. Herkes geldiğine göre artık başlayabiliriz doktora.
Peki çok affedersiniz. Baba kimdi?
Baba. Benim. Çünkü ben öyle istedim.
Sen mi benim çocuğumun babası olacaksın?
Sabret. Yakında göreceksin.
Ceren Hanım, kendinizi kasmanıza gerek yok. Serbest bırakın lütfen. Ceren Hanım, bebeği strese sokacaksınız. Ceren Hanım.
Bunun ne işi var lan burada?
Evet. Artık herkes hazırsa ailenize küçük bir oğlan geliyor.
Oğlan dedi, duydun mu oğlan dedi.
Kızı oğlanı mı var? Hayırlısıyla sağlıkla gelsin inşallah.
Amin inşallah. İnşallah.
Tebrik ederim.
Mutluluk getirsin.
Eşimle bizi biraz yalnız bırakır mısınız? Tabii sizin de kontrolleriniz bittiyse doktor hanım.
Tabii benim de kontrolüm bitti zaten. Buyurun.
Sen yaptın. Şeniz'in oyunu değildi. Bu babalık testi senin oyunun. Sen yaptın. Neden geldin buraya?
Nedim getirdi. Git ona sor.
Dayanamadı geldi işte. Şükürler olsun. İlk kez gözüyle gördü. Oğlum diyecek belki. Kıyamayacak. Hiç değilse bir af dilesin diye el uzatacak.
Gelene bak gelene. Damat höt deyince dökülüverdi hepsi.
Oğlum sen niye geldin? Kocanı sen mi getirdin gelin?
Allah senden razı olsun Agah Bey. Sen mi razı ettin gelsin diye?
Kimi? Neye razı etmişim?
Nasıl yapabilirsin ya? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın her şeyi bile bile bunu neden yaptın? Neden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.